Ömer seni...
Sakın. Sakın tek bir kelime dahi deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Bugün farklı duman, bugün farklı güneş, bugün farklı yaram, bugün farklı acım. Anladığım kadarıyla bitti her şey, yazık, kabullenmek zor olsa da sen uzaktasın canım. Yüreği yangın yeri olan ben, gözyaşım kurumuş artık, öyle zor ki olmadığını bilip ve kabullenmek ve bakarken aynaya bir başkasının asla başkasının yari olamayacağımı kabullenip bilmek. Bakmıyorsun, görmüyorsun, sevmiyorsun, tutmuyorsun, gel demekle gelmiyorsun. Yanmıyorsun, sönüksün, konuşmuyorsun, ölü müsün? Elimi tutup benimle demiyorsun, ölür müsün? Anladım, anladım, yeter dedim, ağladım. Dilimde tüy bitti, beklemekten usandım. Belki öldüğümde yankılanır bir yerde bu sesi ve bu şarkıyı sana son hatıram diye bıraktım. Yoruldum sayfalarca yazmaktan, ağlamaktan, her kadına baktığımda seni hatırlamaktan ve sen yorulmadın mı sahi söyle beni bu şehirde tek başıma bırakıp her gün ağlatıp ağlamaktan. Siz yorulmadınız mı? Cevap verin, susmayın. Kuyumu kazıp ölü bir adama her gün çamur atmaktan. Ve ben çok yoruldum anne, affet içmem deyip her gün senin uyumanı bekleyip haplanmaktan. Kime gülersin? Kimi seversin? Gitmem deyip söz verip gidenden mi? Seviyorum deyip yalanlarla terk edenden mi? Kimden umut beklersin? Kimi sevip kime umut beslersin? Ben biliyorum her şeyi. Kimseyi sevmeyeceksin, kimseye güvenmeyeceksin. Şimdi yokuz biz, olmadın hiç belki de ve nesin söyle başıma? Dert misin, keder misin? O gözlerin olmasaydı çekilmezdi kahrın. Hangi kadına bakarım ki senin gibi deli misin? Düşündükçe üşüyorum bu şehri, sensiz yaşamak mı? Ateş gibi yanarken sensizliğe donmak mı? Kolay mı sence hayal kurup mutluluktan uçarken bir başkasında yaşanılan her şeyi unutmak mı? Affet Allah'ım beni, affet anneciğim beni, affet kadınım beni. Yalnızım bakın bir çaresizim, elim kolum yara içinde. Sesimi duyup ne olur artık kurtarın beni. İçimi sızlatan bir şarkı var durup ve susmayan, kafamdaki duygularımı notalarıyla uyandıran. Bir kadın var umutlarımı, hayallerimi, mutluluğumu, sevincimi çalıp götürüp her şeyi yakıp yıkan. Bir yıldız kaydı bugün adına senin adını verdim. Çünkü sen de o gibi bir boşlukta kaybolup gittin. Ben bir evrenim, bu yüreğimde bir sen vardın parlayan ve en sevdiğim yıldızım, sen sönüp gittin. Kül tablamda adına yaktığım birkaç şehit, birkaç duman, birkaç umut sönüp giderken öylece.
Gökyüzün kararmış her taraf neden duman ve sen yoksun diye mi bilmem bu şehir soğuk her gece. Ben artık hiçbir şeyim, sen artık ellerinsin. Ben artık gülemiyorum, bunun bir nedeni sensin. Ellerim bir boşlukta, sen artık ellerinsin. Ben artık sevemem ki, son aşkım bir sensin. Sen artık benim değil, doğru ya hiç olmadın. Ben artık senin değil, yanımda kalamadın. Bil artık çok üzgünüm, bir hayli gürültülü. Odamda hatıralar acıyla örtülü.